Merhaba NBA severler. Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine güzel bir bülten var. Fakat birkaç tane maç hiç iyi değil. Çok fazla eksiklik var. Ben de sizler için en iyi kuponu vermeye çalışacağım ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Dün moralim gerçekten bozuktu. Ama buna rağmen 8 maçın 6'sını bildik. Hatta 7'sini diyebiliriz. Ama şöyle bir bakalım. 8 maç mı vardı bu arada, özür dilerim. 6 maç mı? Kafamda karıştı. Golden State karşılaşması ben bahsi verdikten sonra 111.5 alt açıldı arkadaşlar. Yani ben de olsam 111.5 altı söylerdim zaten. Siz de yani ben söylediğim barem varsa bunun daha iyisi açıldıysa onu oynayın. Mantıklı olan bu. Instagram'da birçok kişi 111.5 alta yönelmiş zaten. Maçta da 111 sayı oldu. Boston'ın da 107.5'u geçemeyeceğini söylemiştim zaten arkadaşlar. Dün itibariyle neler bildik? Orlando Miami zaten kuponumuzda vardı. Miami'nin 4 sayı farkla kazanacağını söylemiştik. Atlanta Denver üst demiştik. Üst bitti. Boston Golden State, ben bunu tutmuş sayıyorum arkadaşlar. 111.5 alt olsaydı benim söylediğimde ben zaten bunu verirdim size. Benim için önemli olan bu. New Orleans Milwaukee, Milwaukee'nin 112.5'u geçemeyeceğini söyledim. Maç uzatmalara gitmesine rağmen 112.5'u geçemedi. Utah San Antonio karşılaşması arkadaşlar, San Antonio'nun ters bir rakip olacağını söylemiştim. Dün sürpriz bitebilecek maçlardan biriydi. Bu bizi yatırdı. Yani yatırdı derken tahminimiz tutmadı. Kuponumuzda yoktu. Minnesota Los Angeles Lakers karşılaşması. Minnesota'nın kazanacağını söyledik. Kolay iş değil arkadaşlar. Lakers'a karşı Minnesota'nın kazanacağını söylemek. Portland Charlotte karşılaşmasında üst baremini kullandık. Sacramento Memphis, Memphis'in kazanacağını söyledik. Yani kaç karşılaşma? 5, 6, 7, 8 karşılaşmanın yine 7'sini bilmişiz arkadaşlar. Ben dediğim gibi Golden State'in tutmuş sayıyorum arkadaşlar. Çünkü birçok beni takip eden arkadaş 111.5'tan alt oynadı. Benim için sizin kazanmanız önemli. Anlatabildim mi? Bu önemli. Şimdi gelelim bugünün bültenine. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk karşılaşma Toronto Golden State karşılaşması olacak. Bugün Brooklyn Orlando, Detroit Houston karşılaşmalar gerçekten hayal kırıklığı arkadaşlar. Özellikle Brooklyn Orlando bir sürü eksik var. Yani burada nasıl bir tahminde bulunabiliriz bilmiyorum gerçekten. Aynı şekilde Golden State'te de inanılmaz eksikler var. Toronto Golden State karşılaşması ilk ele alacağım karşılaşma. <clears throat> Golden State'in ilk 5'i yok arkadaşlar. Yani şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, tam doğru çıkmış. Toronto'da Pascal Siakam, Fred VanVleet, bunlarda herhangi bir problem yok. Bu gördüğünüz 4 oyuncu da şüpheli görünüyor. Çok da önemli değil arkadaşlar. Önemli olan Pascal Siakam'ın ve Fred VanVleet'in sahada olmuş olması. Golden State'te Kimler yok kimler arkadaşlar. Kim var desek daha doğru olur herhalde. Stephen Curry yok. Birincisi bu. İkinci önemli eksiklik zaten Klay Thompson bu takımın yıldızı uzun zamandır yoktu. Bu iki. Üçüncüsü Andre Wiggins yok arkadaşlar. Andre Iguodala yok arkadaşlar. Onun dışında Wiseman ve Otto Porter. Hepsi yok. Yok oğlu yok yani. Şimdi bu şartlar altında eğer ve şunu anlatayım sizlere. Toronto bir zamanların şampiyonu Toronto arkadaşlar. İyi gitmeye başladı. Bayağı düzeldi ve form tutmaya başladı. Pascal Siakam gelene kadar bayağı bir sıkıntı yaşamışlardı. Hatta Pascal Siakam geldikten sonra da bir müddet problemler yaşamıştı. Ama ondan sonra bayağı bir toparlandı arkadaşlar Toronto. Şimdi şuradan bakacağız diyeceğim de bu Maçkolik'te problem var. Kesinlikle yani benim telefonda problem değil. Maçkolik'in kendi sitesinde problem var. Zor açıyor arkadaşlar. Toronto Golden State. Bakalım son olarak Toronto neler yaptı. Toronto kendi evinde Milwaukee'yi yendi. Washington'ı yendi. Oklahoma'ya yenildi. Burada bizi yaktı arkadaşlar. Günün büyük sürpriziydi. Hatırlayın. New York'u yendi ve Sacramento'yu yendi. Golden State'de bu aralar iyi gittiğini söyleyemem. Dün Boston'ı da yenerken zorlandılar. Yani burada Indiana'yı zor bela yendiler. Ki az kadroyla yapıyorlar bunu. Philadelphia'ya kaybettiler. Phoenix'e kaybettiler. Yani deplasmanlarda da zaten az kadroyla da çok iyi durumda değil arkadaşlar Golden State. Bugün Toronto gibi güçlü bir ekiple karşılaşacak. Asla Fred VanVleet ve dediğim gibi Pascal Siakam'ın sahada olacağı bir günde ve Golden State'in ilk 5'in olmadığı bir günde arkadaşlar, Golden State'in kazanır demek hayal olur herhalde. Yani kazanırsa da helal olsun, başka bir şey demiyorum. Yani bir daha Toronto'ya bahis almayız biz de, küseriz. Ben diyorum ki ilk yarıdan 4 sayı fark atar Toronto. 1.51 gibi şahane bir orana sahip. <clears throat> İkinci karşılaşma açıkçası çok düşündüm. Cleveland karşılaşmasını mı ele alayım? Utah Washington karşılaşmasını mı ele alayım derken arkadaşlar Utah Washington karşılaşmasını ele almaya karar verdim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Utah anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Dün açıkçası yine maçı üste taşıdılar. Washington berbat halde arkadaşlar. Net olarak şöyle anlatalım size. Washington'ın deplasmanda oynadığı maçlara bir bakın. Indiana'dan 116, Detroit'ten 110, şu ölü Detroit'ten 116 sayı yedi.
Denver'dan 113, Sacramento 119, Phoenix 118. Gördüğünüz üzere en düşük sayı atan Denver 113 sayı. Onun dışında Utah kendi evinde neler yapmış? En düşük kaç sayı atmış arkadaşlar? 124 sayı. Utah efsane oynuyor arkadaşlar. Dün San Antonio'ya kaybetti ama San Antonio gıcık bir ekip. Dün hissettim biliyor musunuz? Açın videoyu bakın. Hatta bu maçı üst olarak kuponuma koyacaktım. İçimden bir ses dedi ki ya burada bir bokluk olacak Gökhan dedi. San Antonio ters bir takım. Bundan bir uzak bir dur dedi. Sonra işte tüm maçları yorumlarken Utah 9 sayı farkla kazanır dedik. Hatta öndeydi ilk yarıda, çok bayağı bir farkı vardı. Ama maç sonucunda kaybetti. Ben bugün <clears throat> yine Utah'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Utah Washington hani handikap mı gireyim acaba, alt üst tercihine mi gideyim derken yani şu görmüş olduğum istatistik nedeniyle Utah biraz yorgun, o da var ama yine de arkadaşlar Utah bu maçı kendi evinde oynayacak. Ben 114.5 barajını geçeceğini düşünüyorum. 2.22 orana sahip. Değerli arkadaşlar. Tercihim bu. Toronto Golden State. Toronto ilk yarıdan bu maçı kazanır. Utah Washington'da bu şekilde yapar diye düşünüyorum. Şimdi ikinci bir kupon yapacağım değerli arkadaşlar. Ha diyorsunuz ki bazıları kardeşim tek kupon yap. Tek kupon istiyorsanız bu birinci kupon arkadaşlar. Bunu oynayın. Hani benim tercih ettiğim, ilk olarak verdiğim, en çok güvendiğim kupon bu. Şimdi açıkçası hani <clears throat> maçlarda varken şöyle bir ikinci kupon yapmak istiyorum. Alt üste gitmeyeceğim arkadaşlar. Alt üst tercihli bir kupon da veririm isteyen olursa ama yok öyle vermeyeyim. En sonda bütün maçları değerlendireyim arkadaşlar. Cleveland ben bugün bakalım arkadaşlar. Milwaukee'de çok büyük eksikler var. İnşallah Khris Middleton da oynamaz. Jrue Holiday sahada. Hemen bakalım şuradan. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Ne dediğimi iyi anlayın arkadaşlar. Bir de yani 4 maçı falan geçmesin kuponunuz. 5-6 maç yapıyorsunuz. İlla ki yatarsınız arkadaşlar. Yani ben çok iyi bilsem dahi bir yerde bir maçta sıkıntı olabiliyor. Yani biz kağıt üzerinde konuşuyoruz. Sahaya çıkınca farklı oluyor. Mesela dün Stephen Curry'nin bir pozisyonu var. 3 tane serbest atış atıyor. Bir tane teknik faul veriliyor. 4 tane serbest atış kullanıyor arkadaşlar. Yani böyle bir saçma sapan bir olaydan bir serbest atıştan kupon üste gidebiliyor. Şimdi hangi maçı değerlendirecektik? Milwaukee Cleveland karşılaşması. Milwaukee ilk karşılaşmada Cleveland'ı yenmişti ama Cleveland efsane gidiyor. Bugün en önemli eksiklik arkadaşlar Giannis oynamayacak. Bobby Portis oynamayacak. Khris Middleton da oynamazsa Cleveland yener diye düşünüyorum. Zaten Brook Lopez uzun zamandır yok. DiVincenzo uzun zamandır yok.
Thanasis Antetokounmpo çok önemli değil arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan burada Giannis, Bobby Portis ve Khris Middleton. Khris Middleton da oynamazsa bugün baktığımda Cleveland'da önemli bir eksiklik yok. Cedi Osman'ın takımı bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Ben öyle hayal ediyorum. İnşallah hayal ettiğim şey gerçekleşir. Ben şuradan hemen açalım. Evet. Milwaukee Cleveland maç sonucu bu şekilde değerlendireceğim. Ondan sonra bakalım. Oklahoma Los Angeles Clippers değil. Boston New York değil arkadaşlar. Utah Washington'a döneceğim. Tekrar Utah Washington'a döneceğim. Utah dün kaybetti. Kendi evinde kaybetti. Bugün Washington'ın içerisinden geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. 9 sayı fark atar diye düşünüyorum. Bu kuponda da bu tercihi değerlendireceğim. Milwaukee Cleveland, Utah Washington. Tercihim bu yönde. Şimdi sizlere tüm maçları değerlendireyim. Tüm maçları değerlendireyim arkadaşlar. Tüm maçları değerlendireyim derken Brooklyn maçına girmeyeceğim arkadaşlar. Kevin Durant bile yok. Yani Kevin Durant yok. James Harden yok. Orlando'da zaten tanımadığım oyuncular oynuyor arkadaşlar. Kimin oynadığını bile bilmiyorum. Size bu maçı nasıl yorumlayabilirim? Yani kafadan sallayayım mı? Olmaz yani. Detroit Houston'a bir bakalım. Houston'da da birçok eksik var. Detroit de bitik durumda. Yani saçma sapan oyuncular oynayacak. Bakalım neler olacak. Detroit Houston da erken saatte başlıyor. Oturup bir NBA keyfi yapalım dedik arkadaşlar. Yani bu Covid'dir falan filan bunlardan dolayı birçok oyuncu oynamıyor. Golden State'te Covid'le alakalı problem yok. Fakat oyuncular dinlendiriyor Golden State'in koçu. Şimdi baktığımızda Detroit'te çok fazla bir eksiklik yok. Şimdi Houston'da <clears throat> Christian Wood oynar mı oynamaz mı? Önemli bir eksiklik. Yani arkadaşlar bu maçla alakalı <clears throat> yıldız oyuncuları sahada görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım Houston'a 1.68 oran açmışlar. Detroit Houston. Houston daha iyi takım. Sonlarda toparladı. Detroit hala kendini toparlayamadı. Hemen bakalım Houston'un handikapına kaç vermişler. Ya ben Houston ayakta kalır diye düşünüyorum. 6 sayı fark yemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Tercihim bu yönde. Evet. Houston 6 sayı fark yemez diyorum. Şu Boston New York karşılaşması için de <clears throat> Boston'ın ben bugün maçı kazanacağını düşünüyorum.
Brooklyn Orlando karşılaşmasını bir çıkaralım arkadaşlar. Ne olacağı belli olmayan bir karşılaşma. Ha, bu arada <clears throat> Toronto Golden State karşılaşması. İlk yarıdan Toronto 4 sayı fark atar. Bu arada ilk alt üst tahminleri için de rakam vereyim sizlere. Hani alt üst oynayacak arkadaşlar da ben tabi burada ilk yarı 4 sayı fark atar tercihim Toronto için. Hani alt üst oynayacak arkadaşlar için de ben Golden State'in bu şartlar altında 101.5 barajını geçebileceğini düşünmüyorum. Deplasman 101.5 alt tercihinde bulunurum eğer alt üst oynamış olsaydım arkadaşlar. Oklahoma Los Angeles Clippers. Los Angeles Clippers'ta Paul George'un durumu belirsiz. Ama Ivica Zubac, Jaren Jackson, Luke Kennard, bunlarda herhangi bir problem yok. Oklahoma'da yani Los Angeles Clippers güven veren bir ekip değil ama ben şunu tercih ederim. Tabii ki taraf bahsi alacağıma, Clippers'a güvenip bu şeyi yapacağıma ben deplasman 105.5 üst derim. Tercihim bu olur. Hatta 104.5 vardı. 104.5 açılırsa 104.5'u deneyebilirsiniz. Şu an 105.5'a çıkmış arkadaşlar. Hani benim bu dediğim baremlerden daha iyi oynarken açılan bir şey varsa siz onu oynayın. Bakın benim tercihim de o olur. Hani ben 105.5 dedim diye 105.5 almayın. 104.5 açıldıysa 104.5 alın arkadaşlar. Anlatabildim mi? En iyisini alın. Kupon tutsun. Milwaukee Cleveland dediğim gibi arkadaşlar Cleveland'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ayrıyeten bakın alt üst tercihinde bulunsaydım Milwaukee için ne bulunurdum? Onu söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, ben Milwaukee'nin 107.5'u geçebileceğini düşünmüyorum. 1.53 orana sahip. 107.5'tan alt derdim. Onun dışında Utah Washington. Burada ne alırdım? Sizlere söylüyorum. Arkadaşlar ilk tercihim 114.5'tan Utah'ın üst tercihini ele alırdım. Tercihim bu olurdu. İlk maçta da 118 sayı mı? Ne atmıştı? O civarlarda bir sayısı vardı. Hatta şuradan bakalım. Buradan kafanıza yatan maçlar da seçebilirsiniz. Benim kuponuma bağlı kalmak zorunda da değilsiniz. Evet arkadaşlar. Washington 98, Utah 123. Burada da 123 sayı atmıştı Utah. Yani son 5 karşılaşmaya bakın. Utah 121, 122, 129, 127. Utah fırtına gibi bir takım arkadaşlar. Rudy Gobert, Bojan Bogdanovic. Bunların olduğu bir takım gerçekten çok iyi bir takım. Rudy Gay. Efsane bir takım kurmuşlar. Bu sene ben Utah bana keyif veriyor arkadaşlar Utah. Yani benim en keyif alarak izlediğim iki tane takım var. Utah ve Cleveland arkadaşlar bu yıl. Ne Golden State bana keyif veriyor. Ya Phoenix Brook neydi?
Devin Booker olduğu dönemlerde Phoenix keyif veriyor bana. Yani benim 3 tane bu sene sevdiğim takım. Golden State'i sevmiyorum arkadaşlar. Bir tane oyuncuya bağlı oynuyorlar. Stephen Curry oynarsa takım iyi gidiyor. Ya ben öyle takım sevmiyorum. Takım takım gibi olacak. Utah tam bir takım. Cleveland tam bir takım. Phoenix tam bir takım arkadaşlar. Yani şampiyonluk olacaksa bu 3 takımdan biri olsun. Ama benim gönlüm Utah'tan yana. İnşallah bu yıl Utah şampiyon olur diye ümit ediyorum. Tercihlerim bu yönde. Herkese bol şanslar diliyorum. Şansımız bol olsun. İnşallah futbol kuponumuz da tutar. Ve günü kazançlı geçiririz arkadaşlar. Bana soruyorlar WhatsApp grubum var mı? Yok Telegram grubum var mı? Yok katıl bilmem ne var mı? Arkadaşlar bende her şey ücretsiz. Ben kimseden 5 kuruş para falan da istemiyorum. Öyle bir olayımız yok. Burada ben tahminlerimi veriyorum. Gönül ister ki bütün kuponlarım tutsun. Ama benim elimden gelen budur. Ben kazanırsam siz de kazanırsınız. Ben kaybedersem siz de kaybedersiniz. Her şeyi ücretsiz yaptığım için lütfen kaybettiğimiz zaman da eleştirinin dozunu az tutun. Lütfen sizden rica ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.